Merhaba, bugün Survivor'da bölüm analizi ve fragman analizi yapacağız. Bildiğiniz gibi bu konseyde çok beklenmedik, çok üzücü bir veda yaşandı. Ben de açıkçası bu vedadan dolayı çok üzgünüm. Yani bu konseyi çok dikkatle izledim ve konseyde açıkçası başlarda Ersin'in köpeğinin öldüğünü söyleyeceğini sandım. Ama Ersin'in o dizindeki dizlik boşa değilmiş. Futbol oyununda sakatlanmış ve bunu da belli etmemiş. Çekilen MR'lar sonucunda da Ersin Korkut adaya veda etti ve başka bir eleme gerçekleşmedi. Çok üzgünüm şu anda, yani bu analizi yapmak gerçekten çok zor. Çünkü yani Ersin Korkut Survivor'a geldi ve Survivor'dan bir Ersin geçti gerçekten. Yani hem parkurda olsun hem adada olsun, yani her yerde Ersin tamamıyla karakterli oldu. Duruşunu bozmadı ve kimseye bir terbiyesizlik yapmadı. Yaşına kendine yakışanı yaptı ve gerçekten çok iyi izler bırakarak Survivor'dan ayrıldı. Buradan onu tebrik ediyoruz. Acun Ilıcalı da çekimden sonra onunla bir görüşme yapacaklarını söyledi. Herhalde bu görüşmede de artık köpeği Mes'in ölümünü söyleyecek. Çünkü konseyde çok o konuda yani Ersin özlemini söyledi. İşte beni tanıyacak mı dedi. Köpeğim İstanbul'da, ilk onu göreceğim dedi. Fragmanda da zaten görüyoruz. Elif özellikle zaten konseyde de çok dile getirdi. Yıkılmış durumda. Yani Ersin de gitti. Şimdi ünlüler takımı 5 kişi kaldı. Ve gerçekten Mert'e kaldılar. Yani Mert'i kızlar sevmiyor ve onlara abilik yapacak başka birisi de orada yok. Sercan ve Yunus Emre bir abi olamazlar. Bu görev Mert'te olabilirdi ancak yaş olarak, ama Mert'te de şu anlık yok. Yani kızlar orada baş başa kaldılar yine. Onlara bir abilik yapacak, onları destekleyecek, arkalarında duracak. Tabii ki Sercan'la Yunus Emre de olacaklardır ama bir Ersin'in yeri de olmayacaktır.
Gönüllüler takımı da ayrıca veda edecek. Ersin Gönüllüler Adası'na gidip orada vedalaşacak. Onlar da çok seviyor. Yani Ersin Korkut şu yarışmada hiç kimseyle problem yaşamayan belki de nadir yarışmacılardan birisi. Yani hiç kimseyle kavga etmeyen, hiç kimseyle sorunu olmayan, herkesin sevdiği, herkesin saydığı bir isim. Yani böyle bir isim olmak gerçekten zordur. Yani herkes sevse bile birileri sizi sevmeyebilir ama Ersin Korkut'ta böyle bir şey söz konusu değil. Yarınki fragmanda da yine takım oyunu oynuyorlar. Çarşamba özel rahat bir oyun olacak. Bakalım ne olacak? Bu SMS oyları da saklı kalacak. Sonraki SMS oylamasında eklenecek. Yani bu hafta veda olmadığı için bu şekilde. Ben de analizimizi bitirmek istiyorum. Çünkü analiz yapacağımız konu belliydi artık bölümden sonra. Yani konuşabileceklerim bunlar. Çok üzgünüm ben de. Yani çoğu şeyi dile getiremiyorum, üzüntümü. Ama inşallah daha sağlıklı, daha güzel bir Ersin Korkut görürüz. Umarız ki sakatlığı kalıcı ve önemli değildir. Yani hemen iyileşebilir diyoruz. Videomuzu artık burada bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, bu tür videolar için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.